Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size yine çok yakışıklı bir tarif yapacağım. Hem pratik hem evde yaptığınız zaman böyle insanları, sevdiklerinizi mutlu edebileceğiniz bir tarif. Neler olacak? Önümde hemen bir dana kıyması var. Yarım yağlı olması yeterli. Çok böyle hani kıyma seçimine şuna dikkat edin. Az yağlı kıyma iyi olmaz. Döşten alacaksınız, böyle köftelik işlerde mutlaka yarım yağlı kullanmayı unutmayın. Çok önemli bir bilgidir. Ondan sonra benim köftem niye lezzetsiz oluyor diye soruyorsunuz. Sebebi şu, az yağlı kıyma lezzetsiz olur abi. Yağ lezzet katar. Bu kadar basittir iş. Şimdi neler yapacağım? Önümde iki tane haşlanmış patates var. Kıyma var, haşlanmış pirinç var. Adım adım göstereceğim. En yakışıklı şekilde tarifi vereceğim. Birinci adımda hemen bir tane haşlanmış ve yarı haşlanmış. Tam böyle %100 haşlanmış olmamasına dikkat edin. Hatta burada tıkır tıkır sesi geliyor. Sebebi şu. Bir kere daha pişirme işlemine tabi tutacağımız için onu birazcık daha böyle diri bırakın ki pişmesine müsaade edin. Çok böyle kendisini bırakmasın. Şimdi bir tane patates yaptım. Bakıyorum. Allah, bu tarif için bolca çıkacak. Şimdi bir patatesten şaşırabilirsiniz ne kadar çok çıkabilir diye. Onun için ikincisine girmiyorum. Hemen geldim buraya. Bu kıymayı kavurmanıza bile gerek yok. Pratikliği biraz da oradan geliyor. Böyle 200 gram kadar kıyma ekledim içerisine. Aktüel abi gel bunu çekelim birlikte. Hemen patatesi rendeledim. İçerisine de kıymasını ekledim. Adım adım diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Bakalım neler çıkacak ortaya. Hemen diğer malzeme haşlanmış pirinç. Bunu da aynı şekilde, yani gidip tam böyle haşlamaya bırakmayın. Birazcık diri kalsın. Biraz da pirincini ekliyorum. Bir su bardağı pirinç var burada. Hani hem protein var hem karbonhidrat var. Her ikisini de aynı anda alabilirsiniz. Yani diyelim ki proteine ihtiyacınız var, kıymadan alacaksınız. Patates ve pirinçten de karbonhidrat alacaksınız. Yani sosu da var bunun, daha sosuna geleceğim. İçerisine birazcık sürpriz katalım. Nedir o? Roquefort peyniri. Danish Blue. Çok severim. Özellikle sürpriz katmak istiyorsanız lezzetlere, böyle yaptığınız tariflere içerisine birazcık koyun. Fazla eklemeyin. Türk damak tadına birazcık aykırıdır. Hani Konya'da böyle küflü peynirler falan vardır ama bu Roquefort'a biraz daha yeni yeni alışıyor bizim millet. Onun için de böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri ekledik. Tane kimyon kullanacağım. İçeriye biraz sürpriz eklemek istiyorum. Tane kimyonunu da koydum. Mis. Şimdi patatesle en yakışan malzemelerden bir tanesi muskat cevizidir. Çünkü muskat cevizi patatesle aşk yaşar. Siz de o aşkı yaşatmak istiyorsanız birazcık muskat cevizi rendeleyin içerisine. Ama dikkatli olun, çok karakteristik bir aroması vardır. Hani çok fazla da rendelemek işin tadını kaçırabilir. Ona da dikkat edin. Tuzunu ekleyelim.
Birazcık da çörek otu ekliyorum. Hani ölümden başka her şeye deva derler ya. Ben yemeklerimde müthiş seviyorum kullanmayı. Bir tane yumurta kırıyoruz. Eğer ihtiyaç duyarsam bir tane daha ekleyeceğim ama şimdilik bir tane yeterli benim için. Hemen üzerinden 1-2 yemek kaşığı un. Bu unun esprisi şudur aslında. Bu unu eklediğiniz zaman kıvamı tutturmaktır. Fazla eklerseniz böyle çok un tadı alırsınız. Yani onun da bir ince noktası var. Ona da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Her şeyini ekledik mi? Bakıyorum şöyle mis. Hemen bir yoğurma işlemi. Artık bunun bir köfte harcı olması lazım. Yani patatesli, pirinçli, kıymalı mis gibi bir köfte çıkıyor ortaya. Buna nasıl bir sos yapacağım diye merak ediyorsanız böyle çeri domatesten balzamikli çok yakışıklı bir sos çıkaracağım. Onu da söyleyeyim. Hani ne yapacağımızı da birazcık bilin. Şöyle köfte gibi güzelce yoğuruyorum. En son çıkmış olan halini göstereceğim. Şimdi birazcık bu mayonez tenceresi gibi bir tencere. Gayet güzel. Çok az bir zeytinyağı ekleyeceğim. Onun da sebebini söyleyeyim. Hani bu tarz lezzetlerde elinize yapışma olayı vardır. Onu hem ortadan kaldırmak hem de bir tık lezzet katmak için birazcık da zeytinyağı. Çiçek yağı da olabilir. Hepsi olabilir. Diyelim ki bunu karıştırdınız ama yapısının ne olduğuyla ilgili bir fikriniz yok. En basit yöntemi söylüyorum. Köfte yaparken de hamur yaparken de elinize yapışıyorsa problem vardır. Bakın ben şu an bunu aldığımda görüyor musunuz? Yuvarladığımda hiçbir sıkıntı olmuyor. Mis gibi bir köfte çıktı. Şimdi bir tane tepsi alalım. Artık bu hazırlamış olduğum yakışıklıyı şöyle bırakabilirim. Bunu bildiğiniz köfte gibi ufak ufak parçalara ayıracağım. Ebat size kalmış. İsterseniz büyük köfteler halinde yapın, isterseniz de küçük. Benim arzu ettiğim şekil şu. Göstereyim dostlar. Yani bu büyüklükte bir şey. Hani cevizden bir tık büyük. Hemen yaptıklarımızı önce keselim. Çünkü bu kesme aşamasında eliniz alışıyor. Aynı ebatta çıkarıyorsunuz böyle kestikçe. Ben ilk çıraklığımda böyle görüyordum. Kasap ustaları alırlardı köfteyi. Çat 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 çok özenirdim. Yani çıraklığımda ustalarıma o kadar özenirdim ki el melekesi diye bir şey var abi. Yani ne kadar güzel el melekeniz varsa, ne kadar çok uyguladıysanız o kadar güzel yemekler çıkıyor. Ya da eliniz alışıyor. Bakın hızlı hızlı hem sohbet ediyorum hem bir yandan da köftelerimi yoğuruyorum. Daha sonra yuvarlıyorum mis gibi. Bir patatesten çıkan ürünü görüyor musunuz? Yani 5 kişiye yeter şurası. Aktüel abi gel yanaş sen bunları çek. Bunlar önemli işler abi, bakar mısın? Bir tane patates haşlamasından eklediğimiz malzemelerle birlikte 3, 6, 9 sanıyorum 18 tane köfte çıkar. Hadi biz 12 tane yapalım. Yeterli olur bizim için.
Hemen bunu da yuvarlıyoruz ve diğerini. Şimdi dostlar bu hazır. Ben tabii biraz elimi ayağımı batırdım. Ortalığı hemen şöyle bir elimi yıkayıp geliyorum. Evet dostlar, geldik işin sos ve pişirme aşamasına. Hemen çiçek yağımızdan biraz ekleyelim. Hepsini koyalım çünkü bu köftelerin derin yağda pişmesi lazım. Ondan dolayı da ufak ufak ısınsın. Altını açtık, emin olalım. Gayet güzel. Hemen ocağı da açtım. Burada nasıl bir sos çıkacak diye merak ediyorsanız bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Çıkacak olan sos şu şekilde. Hemen bir tane soğanı yemeklik doğrayacağım dostlar. Yemeklik dediğimiz iş uzun uzun doğradıktan sonra hızlı bir şekilde böyle küçültmektir. Sesleri duyuyor musunuz? Bakın yavaş yavaş hemen böyle kendisini belli ediyor. Allah'tan ocaklarım çok iyi. Yani açar açmaz ısısını veriyor. Induction ocaklar son yıllarda çok iş yapıyor. Ben açık söyleyeyim gazlı ocaktan yanayım hala da ama induction'da kendine göre bir havası var açıkçası. Onu da kullanmaktan keyif alıyorum. Geçen gün çok enteresan bir şey oldu. Bildiğiniz döküm tavayı çatlattı. Nazar çıktı sanıyorum buradan. İnanılmaz şok olduk böyle. Çat dedi. Ah! Koskoca döküm tavayı induction ocak çatlattı. Şoka girdik yani. Bütün çekim ekibi dedi ki ne oluyor? Sonra anladık ki bize nazar falan neymiş. Şimdi soğandan sonra hemen hızlıca sarımsakları da aradan çıkarıyorum. Üzerine ekliyorum. Elimde biber salçası var. Arzu ediyorsanız domates salçası da kullanabilirsiniz. Yani o birazcık sizin keyfinize kalmış. Ben biber salçası kullanacağım. Bir de tahta kaşık alalım. Çünkü teflon tavaya hani gidip böyle demir falan ya da çelik bir şey dokundurmaya kalkmayın. Çok fazla salça değil dostlar. Sebebini söyleyeyim. Çok salça ister istemez işin ekşimesine sebebiyet verir. Onun için de bir yemek kaşığı yeterli burada. Hemen ezerek altını da bir tık kısıyorum ocağın. Salça çünkü çabuk yanabilir. Yanık tadı her zaman risktir. Çok iyi yönetmeniz gerekiyor ateşi. Şimdi o ufak ufak sotelenirken benim burada çok yakışıklı şeri domateslerim var. Yani kiraz domatesler. Onları da şöyle yapacağım. Dörde bölebilirsiniz. Büyüklerini dörde, küçüklerini ikiye. Birazcık böyle görünsün istiyorum. Hani mesela bunlar büyük olduğu için 2 ya da 4. Dedim ya, ebatına göre kendiniz karar verin. Maksat burada güzel bir Balsamikli domates sos çıkarmak bu güzel tarifin yanına eşlikçi olacak. Şimdi salçayı da şöyle bir ufaktan karıştırıyorum. Bunu 1 dakika ya da 2 dakika kadar sotelemeniz gerekiyor. Sotelemekten kastım şu. O salçanın çiğ kokusunun uçup gitmesini istiyorsanız mutlaka kavurun ki koku çıksın. Az kavurduğunuzda ve yüksek ateşte yaptığınızda bu koku çıkmıyor dostlar. Bu kokuyu yok etmenin tek yolu kısık ateşte 1-2 dakika kadar kavurmaktır. Bunu da aklınızın bir köşesine koyun. Salça da un da aynı şekildedir bu arada. Sadece salça değil un da böyledir. Bunu da ekledik. Hemen üzerine bir miktar suyunu ekliyorum. Böyle bir yarım su bardağı kadar. Hem o salçanın kıvamını açması için hem de sosuma biraz daha güzellik katsın diye. Bakın her aşaması daha güzel hale sokuyor. Hemen üzerine çeri domatesleri ekliyorum. Hiçbir yere gitmeden. Domatesler birazcık böyle kendisinden geçtikten sonra da üzerine adaçayı ekleyeceğim. Bakalım burada nedir durumumuz? Evet. Ocağım diyor ki ben hazır değilim. Hemen birazdan hazır olacaktır. Son olarak da adaçaylarım var. Burada taze ot olarak farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Size kalmış biraz daha. Yani ister adaçayı kullanın, ister fesleğen, biberiye, ne arzu ediyorsanız onu kullanın. Ama adaçayı balzamikle ve domatesle inanın bana çok güzel bir uyumu var. Bunu iyice kısık ateşe alıyorum. Birazcık tuz ekleyeceğim. Birazcık da karabiber. Süper. Burayı da hazır ettik. Oh, bir güzel koku geliyor buradan. Sarımsağın o güzel sotelenmiş hali var ya, gerçekten insanı kendinden alır. Bir tık daha zeytinyağı istiyorum. Bakalım bu taraf mı? Evet. Şimdi bu İtalyanların yemek yapma stillerinde çok güzel bir şey vardır. Pizzayı mesela pişirirler. Anladım Emre. <laughs> Yönetmenim diyor ki hızlan falan. Tamam anladım abi. Şimdi İtalyanların böyle pizzada dahi getirirler böyle üzerine işte acılı zeytinyağı, baharatlı zeytinyağı falan koyarlar. Ben çok seviyorum böyle yemeklerin üstünden de son bir dokunuşta eklemek çok keyifli oluyor. Şimdi sosum hazır. Taze otlarını şimdilik bekletiyorum. Birazcık daha bekleseler güzel olacak. Diğer taraftan yağ evet ufak ufak ısınmış. Bunları da atalım. Kaç tane alır bu? 3, 6, 8 tane gayet güzel. Kalanları bizim olsun. Efendim şimdi ne yaptık? Sosumuz hazır.
Balzamini de üstten bir ekleyeceğim. Onu da atlamayalım. Hemen bu taraftan da birazcık balsamik veriyorum. Bu balsamik sosa biraz keyif katıyor ve daha lezzetli kılacak. Renk olarak da hani tam kırmızıdan ziyade ufak bir değişim yapacak. O da bu sosun karakteristiğini belirleyecek. Yani her eklediğiniz malzeme aslında nereye doğru götürmek istediğinizle alakalı sosu. Eğer daha baharatlı yapmak istiyorsanız daha baharat ekleyebilirsiniz. Ama balzamiğin böyle kendine has bir dokusu vardır, lezzeti vardır. Damakta o keskin tat keyif verir sana. Bir anda böyle uykudan uyanmış gibi olursun. Hani kahve kokusu gibi bir şeydir balsamik. Şimdi efendim burada köftelerim pişiyor. Diğer taraftan sosum hazır. Ortalığı derleyip topladıktan sonra en yakışıklı sunum için sizinleyim. Aktüel abi sana şöyle bir göstereyim. Ufaktan görüyor musun bak renklere bak. O pirincin, ondan sonra kıymanın, patatesin tüm tadını alacağız birazdan. Hemen şöyle bir çıkaralım. Of, şunlara bak ya. Bunları var ya birbirine sürttüğün zaman bile öyle güzel sesler çıkarıyor ki. İnanılmaz. Bak gel. Tutamıyorum altındakini. <laughs> Bunu yaşayacağız. Yok kaçarı. Dur bekle. Gel Aktüel abi gel bak bak. Sesi duyuyor musun bak çıtırtıyı? İnanılmaz bir çıtırtı var. Çok sevdiğim iştir. Şimdi dostlar, patatesli, kıymalı o pirinçli mis gibi köfteler hazır. Hemen ada çayını sosun üzerine ekliyorum. Birazcık da parmesan peyniri, toz. Üzerine de ekleyeceğim ama sosa lezzet katmasını istediğim için biraz da parmesan. Şöyle ufak bir karıştırma işlemi. Bu gördüğünüz sostan çok güzel bir penne makarnasına sos da olabilir. Yani şu an uygulayacağımız iş, ağzım da sulandı bir taraftan. Uygulayacağımız iş bu. Aktüel abi bir daha gelsene, şunun iç kısmını da sana bir göstermek istiyorum ya bak. Abi içini açtığım zaman görüyor musun bak. Şu pirinçlerin tanelerine bak, mis gibi. Oh, o Roquefort'un kendine has bir kokusu vardır ya, o da geliyor. Roquefort seviyorsanız mutlaka ekleyin ama bunun içerisine sünsün diyorsanız erime peynirler, yani çeçil gibi, dil peyniri gibi falan o tarz peynirler de ekleyebilirsiniz. Bir tavsiye daha. Şimdi geldik buraya. Oh, o balzamin kokusu da geliyor. Domatesler de diri diri böyle çok hoşuma gidiyor böyle dişe gelmesine. Böyle orta bölümüne sosu ekleyeceğim. Birazcık değişik bir sunum yapmak istiyorum bunda. Sebebi şu. Görsel olarak da hani böyle kralın askerleri vardır, bilir misiniz? Bizim böyle çıraklığımızda bir otelde room service menüsünde yazıyordu. Bayılıyordum böyle. Kralın askerleri ne? Bir köfte bir sosis. Ha bu. <laughs> Kralın askerleri. Ben de o kafadan şimdi kralın askerleri yapıyorum. Orta bölüme sosu bıraktım. Hemen yanlarına bu hazırlamış olduğum yakışıklıları bıraktım. 6 tane benim için yeterli. Kalanları da bizim nasibimiz. Hemen diğer taraftan şöyle güzel bir parmesan yağmuru yapalım. Karlar yağsın üzerine. Şöyle etrafına doğru da köftelerin.
Oh, mis gibi oldu. Şimdi buna son olarak da bir tanecik şuradan güzel bir çiçek bahçemden en yakışıklı dalı arıyorum. Herhalde sen gibi duruyorsun. İşte bu kadar. Bu şefliğin de şanındandır böyle son bir dokunuşu yaparsın. Hemen böyle ucuna bırakıyorum. Evet, işte efendim siz de mutfağınızın şefi olmak istiyorsanız böyle 10-15 dakika içerisinde yakışıklı malzemeler karıştırarak şeflik dokunuşlarını da üstüne bırakarak böyle mis gibi yemekler çıkarabilirsiniz. Kokladığınızda kendinizden geçmeniz dileğiyle. Afiyet olsun.